Haydar hasta oldu, geri geldi arkadaşlar. Geri geldi derken her zamanki gibi müşahedeye aldım onu. Tedavisi başlayacak. Bayağı sesi soluğu kesilmiş. İnşallah çabucak iyileştireceğim onu, Haydar'ımı. Değil mi Haydar? Haydar. Haydar. Haydar gene mi geldin? Heh, ye bakalım. Ye, ben sana şimdi su da vereyim. Hadi bakalım Haydar. Sesi filan e, gitmiş arkadaşlar. İyi bakalım. Ben ona şimdi su da getireyim. Yandın mı sen Haydar'ım? Yandın mı Haydar'ım? Bugün güzel bir istirahat çek. Tamam mı? Sana güzel vitamin başlayayım. Burnunu Fatoş Hoca'nın öğrettiği gibi güzel halledelim. Operasyon yapalım. Sabahleyin de diğer işte antibiyotik ilacını başlayalım. Bitsin gitsin be Haydar. Değil mi Haydar? Nereden nereye? Lan oğlum, seni ben bu kış ölüyor zannetmiştim lan. Maşallah benim Haydar'ıma. Tamam Haydar. Tamam Haydar, oynuyorum seninle. Tutturuyorsun gideceğim gideceğim Haydar. Tutturuyorsun gideceğim gideceğim. Sanki ben de çok merakladım seni evde tutmaya. Ha Haydar? Haydar göbüş mü sevilmesi gerekiyor Haydar? Haydar elimi niye ısırıyorsun Haydar? Haydar lütfen Haydar. Haydar. Tamam Haydar, oynuyoruz Haydar, oynuyoruz. Oynuyoruz Haydar, elimi ısırmana gerek yok Haydar. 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 Hırıltıya bak, hırıltıya Haydar. Haydar iki üç gün kalacaksın, gideceksin her zamanki gibi. Bak ne güzel iyi oldun sen. Bu kış ne güzel baktık sana. Yine ilerlemesin. Ha? Burnundan sonra ciğerlerine iniveriyor hastalığın. Ondan sonra zor iyileşiyorsun Haydar. Haydar ben de zorla seni kapatmıyorum Haydar. Hemen postalayacağım. İyice iyileş. Hemen göndereceğim seni mahallene. Mahallede çok mutlu bu. Kankası falan var. Biliyorsunuz arkadaşlar. Videoları var. Haydar meşhur çocuk Haydar. Haydar. Ha bak. Ha. Haydar. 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 Haydar.
Tamam Haydar, tamam anladık Haydar, anladık Haydar, anladık Haydar. Anladık Haydar. <laughs> Isırma elimi. Elimi de yalandan ısırıyor oyun niyetine. Haydar. Haydar. Haydar'ın oyun saati gelmiş Haydar'ın. Haydar'ın. Haydar bağırıyor, kızıyor, mahalleme gideceğim diyor. Kankamı özledim diyor. Hı, iki üç gün daha biraz toparlasın, ilaçları bitsin. Haydar'ı bak bu kış ne güzel baktık. Uzun süre hasta olmamıştı ama gene, gene hasta oluverdi Haydar. İyileştiremeyince arkadaşlar ciğerlerine iniveriyor. Bunun üst solunum yolu sıkıntısı var biliyorsunuz, Haydar'ın diğer videolarını izlemiş olan arkadaşlarımız. Haydar on yaş ya da üzeri bir kedi olabilir demişti veteriner. E gene çok iyi yani, tedavilerini zamanında yaptığımız için. Haydar gel, karıştırma Haydar. Haydar. Haydar mamalıkları şeyleri. <laughs> Haydar karıştırma etrafı Haydar. Zaten karışık evimiz oğlum, rezil oluyoruz. Gel buraya. Haydar. Haydar. Haydar'ım. Haydar'ım. Severim Haydar'ımı, çok severim Haydar'ımı. Haydar bana kızıyor. Kızıyor, burnunu burnunu bir şeyler yapıyorum. İlaç filan veriyorum, kızıyor bana Haydar. Niye kızıyorsun Haydar bana? Kızma Haydar. Kızma Haydar. Haydar her nefesin bana mutluluk veriyor Haydar. Ya. Güzel nefes al diye. Güzel nefes al diye anneciğim. Güzel yaşa diye. Ya. Senin için. Haydar bak, yediğin önünde, yemediğin arkanda. Ne istiyorsun benden Haydar? Ama Haydar. Haydar ben de keyfimden uğraşmıyorum Haydar. Hasta oluyorsun sonra zatürreye dönüyor. Ciğerlerine iniyor. Ciğerlerine indirmeden daha yukarıdayken yakalamam lazım. O mikro organizma mıdır nedir? Ya Haydar'cığım. Gel Haydar'cığım. Heh. Tamam Haydar. Tamam tamam Haydar Haydar. Heh. Her şeyi de öğrendi var ya. Yala ağzının kenarlarında. Azıcık. Bir dakika. Neyse ilk doz için yeterli. Bak salya akıtıyor. Tükürük akıtıyor. Gitti gitti. Kızıyor. İlaca kızıyor. Nefret ediyor ilaçtan. Özür dilerim Haydar, istemeyerek oldu. Sonra zatürreye çevirince işlerimiz zor oluyor Haydar.
Haydar özür dilerim. Özür dilerim annem. Ben zorla ilaç vermek istemiyorum sana Haydar. Böyle gerektiği için Haydar. Lütfen. Tamam, küsme bana Haydar'ım. Küsme, iyi olacaksın, mahallene, kankana da gideceksin birkaç gün içinde. Yani birkaç gün, fazla değil. Biliyorum sıkıldığını ama sen ilacını vaktinde almazsan sonra zatürreye dönüştürüyorsun Haydar'ım. Ya affettin mi? Tamam, hır- hırıltı koyduğuna göre affet. Çok özür dilerim Haydar'ım. Haydar'ım. Tamam Haydar'ım. Tamam Haydar, hadi biraz mamanı da ye. Haydar. Haydar sabahları vitamin de içiyor Haydar. Daha ne olsun Haydar be? Yat istirahat et be Haydar. Ne yapacaksın Haydar be? İstirahatine bak, nasıl olsa çıkacaksın sokaklarına. Ha, bir şey mi var sokakta sanki? Karnını da seveceğiz bak. Ondan sonra mama yiyor. Tamam mı Haydar? Haydar barıştık mı Haydar? Barıştık mı Haydar?